Sese doğru gelin çocuklar. Bak müzik eşliğinde. Müzik çok güzel. Sese doğru. Gelin sevgili gençler. Gelin sevgili çocuklar. Hatırlıyor musunuz? Alba oynuyorduk. Alba. Çevreyi çok seven, hayvanları çok seven bir dostumuz, minik bir dostumuz. Etrafta kuşları, ondan sonra değişik böyle hayvanların fotoğraflarını çekiyorduk. Onların ne olduğunu anlamaya çalışıyorduk ve en son kötü adamlar otel yapacaklarıydı. Şimdi görevimiz vardı. Süper bir beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı unutmayın. Burada ne olmuş böyle? Hatırlıyor musunuz bunu? Yardıma ihtiyacı olan başka hasta hayvanlar da var. Etrafa böyle zehirli atıklar bırakmışlardı. Şimdi biz o hayvanları bulacağız. Hemen şöyle bakayım. Gizemli bir sıvı.
Kasabanın diğer ucundaki ormanın yakınlarında hasta hayvanları bul ve tedavi et. 4 tane.
Hasta hayvanları bulacağız. Hatırlıyor musunuz? Sincak falan vardı. Sincak bulmuştuk. Aa, burada hasta bir sincak var. Şöyle yapınca yavaş yaklaşıyorduk. Ya çok tatlı bir oyun bu. Alba. The Adventure neydi adı Alba? Öyle bir şeydi. Bakayım. Merhaba. Bir bakayım sana. Sincak. Ne oldu sana? Yaralandın mı sincak? Aa, tedavi et diyor. Nasıl tedavi ediyordum? Yay! Birini kurtardık. Bunu hatırlıyorum ama. Biri mutlu oldu. Bize kalp attı, kalp. Bu arada abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hemen aşağıdan videoyu durdurup like tuşuna basın. Ve arkadaşlarınıza sevdiklerinizi de söyleyin. Onlar da izlesinler Sesegel Çocuk kanalını. Hadi bakalım. Şimdi bak buraya ormanla asla ateş yakmamamız lazım. Çünkü ormanları yakabiliriz ve bu çok kötü bir şey. Tamam. Şimdi şurada yardıma ihtiyacı olan biri daha var. O da mı sincak? Merhaba sincak. Seni tedavi ettim. Öpücük, öpücük, öpücük ve blink kalp attı. Kaldı iki tane. Nerede var? Şurada var. Bir çığlık sesi geliyor. Yardıma ihtiyacı olan bir hayvan var burada. Koş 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 koş. Ama hep de sincak. Sen de tedavi, bütün sincaplara bir şey olmuş. Gizemli sıvı bunları böyle yapıştırmış demek ki, neyse o. Son bir tane kaldı ve o da şuradan bir yerden geliyor sesi. Merhaba sincap. Seni de tedavi ettim hızlıca. Blink, dördünü de tedavi ettik ve gazetelere çıkıyoruz. El Pnaro Diario diyor ki oteli durdurmak için imza kampanyası başlattık diyor. Bizim biliyorsunuz AYHKB diye bir grubumuz vardı ve hasta hayvanlar gizemli sıvıdan kurtarıldı. Yes! Yardımın için çok teşekkürler diyor Alba ve Ines. Bu adam Mehmet amca bu. Mehmet amcam teşekkür ediyor bize. Biz de ona teşekkür ediyoruz. Dilekçenizi imzaladım ve imza topluyoruz kampanya. Koruma alanını. Lütfen ilk yardım çantası sizde kalsın. Evet, başka hastalara da diyor. Umarım şu yapışkan madde hakkında size daha fazla bilgi verebilirim. Şimdilik bu kadar diyor. Hasta manana diyor. Hasta manana, kendine çok dikkat et diyor. Belediye başkanının otel inşaatını durdurmak için plan yapılması. Tamam. İlk imzaların toplanması. Tamam. Sincapların maddelerden kurtarılması. Tamam. Başka ne kaldı diyor. Yarın çarşamba. Festival cumartesi günü. Sen pazar günü gidiyorsun. Alba yani dilekçeyi belediye başkanına cuma öğleden sonra vermeliyiz. İhtiyacımız olan imzaları toplamak için 3 günümüz var. A, I, Y. Neydi ki grubun adı ya? Neydi hatırlayamıyorum valla.
Bugün harika bir gündü. Yarın daha fazla imza toplayacağız. Artık gitmeliyim, geç oldu. İyi geceler abla. Ne gecesi? Abla dedim yalnız. <laughs> Alba abla. Gidiyor, gece değil ki daha, gündüz. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Daha çok vaktimiz vardı. Oynardık birazcık daha, ne olurdu sanki. Etkileşime gir diyelim. Güvercin, saz tavuğu, bir şeyler bir şeyler var. Bunu şuraya. Kızıl sincap. Tepeli baştan kara. Tepeli baştan kara var mı? Büyük baştan kara. Tepeli baştan kara. Yeee. Seni de buldum. Sen de buraya. Bu da bayağı atmaca var mı? Bayağı atmaca, bayağı atmaca. Aa, burada yok. Başka yerden bulacağız onu. Herhalde. Bakayım. Evet, bu. Bunun olduğunu bilmiyoruz. Alt tarafı yok onun sadece. Akşam yemeği neredeyse hazır diyor. Dedem benim. Alba, Alba, Pepe, Pepe'nin albası. Çabuk yemeğe gel. Günün sonunda büyük annen ve büyük babanla evde buluş çocuğum. Bizi çok bekletme yavrum. <laughs> Bir diyoruz. Bakalım akşam yemeği zamanı. Günün sonunda büyük annem büyük babanla evde konuşalım. Eve gideceğiz şimdi büyük ihtimalle. Tamam, çek. E. Yes baby. Yeni hayvan bulundu. Tanımla diyelim. Tanımladık, bakalım ne çıkacak. Bakalım. Chloris, Chloris, Floria'ymış. Sık görülen bir kuşmuş. Floria. İlk defa duyuyorum ben. Siz daha önce duydunuz mu Floria diye bir kuş? Ben duymadım açıkçası. Ha, geldi kuş geldi. 2. Bekle. Çektim. Yeni hayvan bulundu. Neymiş? Tanımla. Bakalım. Sık görülen saka. Saka kuşu. Tamam. Nadir bir taneye denk gelemedik. Aa dur, yemek vaktiydi. Ben eve gidecektim, unuttum, eve gitmeyi unuttum. 4'te bir şey varmış, 4. Ha, bunlar ötüşlerini falan, bak bak dinleyin. Saka. Saka böyle ötüyormuş. Peki tamam, devam. Ne güzel ya, hayvanları öğreten, özellikle kuşları öğreten. La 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 la. <laughs> Güzel bir oyun. Bu arada dedemin arabası mı bu? Dur haritaya bakayım ben. Harita kaçtaydı? 3. Doğru gidiyor muyum? Aa, ben nereye? Ben sola dönmem lazım. Ev bizim ters yerde kalmış. Şuradan bir ses geliyor. Biri bağırıyor. Kim bağırıyor? Ay sen mi bağırıyorsun? Ne olmuş sana? Hemen bir bakayım. Ne oldu sana? Neden ağlıyorsun sen? Yeni hayvan bulundu. Sen kimsin? Bakayım. Az görülen nadir bayağı atmaca. Yey. Tamam, peki sen bir şey mi istiyorsun? Aha! Atmacalar kasabanın yakınlarına yuva yaptı. Yuva yapmışlar, bir dişi bir erkek kuş. Bak imzalarım artıyor onlara yardım ettikçe. Haberlere çıkıyorum çünkü. Atmacaları bulmuşsun meslektaşım, sana çok teşekkür etti ve dilekçeni imzala. Tebrikler diyor Clara. Clara'ya yardım ettiğimiz sürece imzalarımız artıyor. Bir sürü imza toplarsak eğer oteli Oteli artık oraya kurdurmayabiliriz. Bu arada bir dakika. 3.
Ya benim ev niye ben bir eve gidemiyorum bir türlü? Ha ev daha varmış şurası.
Ve evimize geldik. Merhaba. Ben geldim. Eve geldim. Bakayım konuş diyelim bakalım. Yun. Hola. Yani diyor ki merhaba diyor İspanyolca. Hola. Merhaba demek. Adım Yun. Yaban Hayatı Derneği'nin bir üyesiyim. Güzel. Dernekte sadece 2 üye. Yani Clara ve ben olmamız çok üzücü. Neden ya? Ama sen doğa sever biri olmalısın. Evet öyleyim. Buradaki taraçalar birbirinden ilginç hayvanlarla dolu diyor. Fotoğraflarını çekilmem için hareketsiz durmaları yeter diyor. Hangi hayvanların fotoğrafını çek? Hareketsiz duracaklar. Nasıl yapacağız ki onu? Tamam dur, sana yardım ederiz. Ben bir yemeğimi yiyeyim. Anam çağırıyor çünkü. Anam çağırıyor. Yımağa gel kızım, yımağa gel dediler bana. O yüzden yımağa gitmem lazım. Benim evimin girişi nerede? Dışarıda kaldım, dışarıda. Lay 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 lay. Aa! Tavşan. Tanımlayamadı diyor. Yeni hayvan bulundu. Tavşan ilk defa mı buluyorum ben? O Avrupa ada tavşanı. Yey, seni de buldum. Güzel. Tamam. Yalnız her şeyi buldum. Evin girişini bulamadım. <laughs> Her şeyi buldum ev. Ya neden giremiyorum eve? Ben yanlış yerde mi geziyorum acaba? Başkasının evinde mi geziyorum yoksam? Yoksam evet başkasının evindeymişim. Şu karşı... <laughs> Özür diliyorum. Komşu teyze. Şşt, Ayşe teyze. I am sorry. Burası benim evim sandım. Olsun, sana da selam vermiş oldum. La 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 la. <laughs> Şaşkın Alba. Şaşkın Alba bu. Özür diliyorum. Dedem. Dedem. Dedem hoş geldin. Hoş buldum. Diyor ki bana. Buenas noches Monica. Amor ne günde ama diyor büyük annem. Doğa koruma alanı içinde ne üzücü bir gün. Neden? Ha evet orası için ama lüks otelin olumlu yanlarını... Ya dedem ya sen de onlardan tam dedesin ha. Turizm canlanacak, iş yerleri yeniden açılacak, yeni iş fırsatları. Eyvallah güzel de orman gidiyor, orman elden gidiyor. Artık çocuklarımızın uzaklara taşınması gerekmeyecek. Tamam anlıyorum, hak veriyorum, bizi düşünüyorsun ama da doğru değil. Bunun doğru yolları da var. Bütün adaya hayat getirecek diyor. Ama doğa koruma alanını feda etmek gerekmez. Bence de öyle. Bak nenem nasıl biliyor? Yaban hayvanları unutma. Orası onların evi diyor. Hım hım. <laughs> Açtığın imza kampanyası sebebiyle telefonun bütün gün susmadı Alba. Böyle bir şey başlattığın için seninle gurur duyuyorum. Seni destekliyoruz. Hadi kalem uzat. Yay! Dedemle nenem de imza atacak. Tabii yani evet elbette Alba için elimizden geleni yaparız değil mi? <laughs> Hadi bakalım imza atalım diyor. <laughs> İkisi de imza atıyor. Nice. Hallederiz. Alba acıkmış olmasın. Acıktım çok böyle var ya. Akşam yemeğini hazırlayayım mı? What? Hazırla hazırla. Ay, hazırla. Çok açım, çok açım, çok açım. Çok... Hazırlama. Ya, na, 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 na. İşte hazırla, hazırla. No, no, hazırlama. Hazırla, <laughs> hazırla, hazırla. Büyük anne harika. Haydi yima. <laughs> Haydi yima çocuklar. Ve ikinci günü tamamlıyoruz.
Bak bak. Ördekler, kazlar uçuşuyor. Çarşamba günü. Geçmişten bir sayfa. Bir sayfa kopuyor zamandan. Çarşamba günü ve ıslık çalabiliyor musunuz sevgili gençler, sevgili çocuklar? Islık çalabiliyor musunuz? Eğer çalamıyorsanız hiç sıkıntı yapmayın. Büyüyünce öğreniyorsunuz bak. Neneciğim merhaba. Ne güzel bir çarşamba değil mi Alba? Bence de öyle. Üf, yapıyor, saçlarını düzeltiyor. Hava raporu harika bir gün konuşamadım. Cumartesi günkü festivale kadar böyle devam eder diyor. Cumartesi günü festival var, festival. Ben bu arada yemeğimi yedim. Oh, karnım tok. Üçüncü gün yeni bir güne başlıyoruz. Amaçlarımız var, hedeflerimiz var. Hemen yukarıya bir çıkarayım yukarıya. Evde olup biten işler var mı? Aa, çamaşırları toplamaya yardım edeyim. Çamaşırları toplamaya yardım ettim. Kalp aldım, kalp. Blink. Nice. Dur uçma güvercin. Pigeon. Güvercinin İngilizcesi pigeon. Ve oh. Bir yerden bu bir şey söyleyeceğim. Canlı bitki, yani zaten bitkiler canlı da hareketli bitkiler hayvan mıdır bunlar, nedir? Günaydın. Ay, dur şey yapamadım. Bir yerden kasaba meydanında veterinerle konuşacağım. Ama bir ses geliyor bir yerden. Onu nasıl çözeceğiz? Bak buraya gidince bak bak. Dur. Tamam oraya geleceğim, oraya geleceğim. Şuradan bir ineyim aşağıya ineyim. Nenem. Nenem. Şurada ne var? Aa! Güzel, neneme yardım ediyorum. Ne kadar da yardımsever bir insanım ben. Çocukum. Şu neydi? Kuş. Tamam peki. Şimdi şuradan sahil tarafına bir gidelim. Aa! Aa! Fatma teyze. Fatma teyze. Merhaba. Aliya'ymış. Zeytinlikte dolaşmayı çok seviyorum. Bana huzur veriyor. Genelde kafamı dinlememe yardımcı oluyor. Ama şu anda düşünebildiğim tek şey şu ya, yeni otel diyor. Evet ya, Doğa Koruma. Ya bir imza atsana ya abla. Ha? Fatma abla. Tamam, gizemli sıvıya bakacağız. Yalnız bu müziklerden inşallah telif yemem ben bu arada. Aa, koyun. Ben bunun fotosunu çekmiş miydim hatırlamıyorum. Zoom. Aa, tanımlanmış. <laughs> Koyunmuş, tamam. Tamam geleceğim, yukarı çıkacağım da. La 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 la. Bu da aynı koyundan. Bu arada şunlar da lap incirine benziyor ya. Bizim Tarsus Mersin'dekiler bilir. <laughs> Adana'dakiler bilir lap incirini. <laughs> Olsa da yesek. Hadi bakalım. Ha, yardıma ihtiyacı olan bir...
Aa! Ne olmuş sana? Sana ne olmuş? Tedavi ettim seni. Cicik rabbit.
Rabbit, rabbit, rabbit.
Tavşanın İngilizcesi. Rabbit. Ya bana bir şeyler yazdı, yine okuyamadım. Okey, okey. Şöyle yapalım. Ben niye İngilizce öğretmeye başladım bir anda olsun. Tamam, veterinere gideceğiz. Telefonu kullanarak 23 tane daha farklı hayvan tararsak gençler 20'yi tutturmuş olacağız. Çöp kutularının yanındaki çöplere takılan hayvanları bul. Bir tanesini yaptık bak. Var mı burada? Çöpleri topla. Çöpleri topla. Oh mis. Kalp aldım. Blink. Merkeze gideceğiz ve orada rabbit. Rabbit. Orada veterinerle konuşacağız. 4'te bir şey varmış. 4 ne diyor? Aa, bunun sesi nasıl ki acaba? Aa! Yavru kedi gibi çıkıyor sesi tavşanın. Bik bik yapıyor. Başka var mı orada rahatsız? Sen ne yapıyorsun orada? Bu sabah koşusuna çıkmış. Antrenman yapıyor <laughs> sincap. Olduğu yerde sayıyor. Yalnız ben yanlış yerlere gidiyorum şu anda. Eyvah! Kaybolmuş olabilirim. Bak çöp var yine burada. Değişik bir kuş musun sen? Kekliğe benziyorsun sen. Yo, tepeli baştan karaymış. Burada ne var? Bakayım. Aa, buradan oturup şehri izleyebiliyorum. Nice. Çok güzelmiş. Manzarası çok güzel. Tepelere doğru çıktım ben. Daha önce çıkmıştım büyük ihtimalle buraya da. Tekrar bir çıkayım dedim. Bu arkadaş kimdi ya? Bakayım kulağında da AirPod. Bakayım gong.
Burası gerçekten çok hoş be. Eski bir kale. Kapalı olması üzücü. Ayrıca kalenin internet sitesinde yüzyıllardır güncellenmemiş. Allah'ım neler oluyor neler. Neyse diyor. Ben diyor bakarım diyor
bir şeyler diyor. Bıdı bıdı ediyor. Burada bir şey yokmuş ya. Tamam, inelim aşağıya. Burada bir dede buldum. Dede.